İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. yirmi sekiz Şubat BİM Aktüel ürünler videosu ile birlikteyiz. Bugün gelen ürünleri hemen görmeye başlayalım. Benante emaye çaydanlık beş yüz doksan dokuz lira. Benante yine emaye kızartma tenceresi üç yüz doksan dokuz lira. Tek fiyat çelik ürünler iki yüz doksan dokuz lira. Pipetli matara doksan dokuz lira. Kaşıklı baharatlık seti seksen dokuz lira. Altılıymış. E, kaşık seti dörtlü yirmi dokuz lira. Kepçe kaşık altlığı yirmi iki lira elli kuruş. Mutfak gereçleri otuz beş lira. Pirge dilimleme bıçağı iki yüz otuz dokuz lira. Şef bıçağı iki yüz doksan dokuz lira. Kek kalıbı çeşitleri yüz kırk dokuz lira. Emaye sosluk iki yüz on dokuz lira. Üçlü saklama kabı Benante dört yüz doksan dokuz lira. E, standlı e, bambu tuzluk seti iki yüz kırk dokuz lira. Slim askı seti onlu kırk beş lira. Yapışkanlı kesim panosu yüz kırk dokuz lira. Pirinç süzgeci mikser kabı üç litreymiş yüz otuz dokuz lira. Saklama kabı çeşitleri yirmi beş lira. Çizgi gravürlü erzak kabı kırk iki lira elli kuruş, elli dokuz lira ve yetmiş dokuz lira büyüklüklerine göre değişiyor. Mısır kovalı pipetli bardak kırk dokuz lira elli kuruş. Yuvarlak mısır kovası yirmi iki lira elli kuruş. Zambak temizlik seti yüz doksan dokuz lira. Kapaklı saklama kutusu yüz on dokuz lira. yirmi dört litreymiş. Kaşıklık çekmece çiğ kaşıklık yetmiş dokuz lira. Kapaklı organizer kutu elli beş lira. Paşabahçe Elisa kupa ikili yüz yetmiş dokuz lira. Çiçekli çiçek çift cidarlı borosilikat kupa yüz altmış dokuz lira. Hemen onu şöyle göstereyim. Paşabahçe Elisa ayaklı dondurmalık ikili yüz elli dokuz lira.
Kaşıklı gıda saklama kabı yüz seksen dokuz lira. Paşa Bahçe Lisa sürahi yüz otuz dokuz lira. Bozuk para çantası, şöyle bozuk para çantasını göstereyim. altmış dokuz lira. Tesettür kolluk elli dokuz lira. Havuz bonesi elli dokuz lira. Ve spor bone yetmiş dokuz lira. Yastık kılıfı elli dokuz lira ikili. Sıvı geçirmez yastık alezi elli dokuz lira. Lastikli çarşaf tek kişilik yüz otuz dokuz lira. Çift kişilik yüz yetmiş dokuz lira. Pijama alt erkek yüz on dokuz lira. Eşofman altı erkek üç yüz elli dokuz lira. Tişört erkek üç yüz doksan dokuz lira. Spor, sporcu tayt kadın iki yüz on dokuz lira. Sporcu büstiyer kadın yüz elli dokuz lira. Pijama alt yüz on dokuz lira kadın. Ve eşofman altı erkek yüz doksan dokuz lira. Sporcu çanta iki yüz doksan dokuz lira, bu satıldı biraz önce. Kapşonlu sweatshirt üç yüz doksan dokuz lira. Alt kadın yine eşofman altı üç yüz elli dokuz lira. Dagi marka tek kişilik sıvı geçirmez alez yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik sıvı geçirmez alez iki yüz yetmiş dokuz lira. Tek kişilik yorgan iki yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik yorgansa üç yüz kırk dokuz lira. Yoga pilates gergi bantı yüz elli dokuz lira. Üçlüymüş, bunu hemen almak istiyorum. Karın kası sistem yüz doksan dokuz lira. Egzersiz çekme kayışı iki yüz doksan beş lira. Elastik esneme bandı yüz otuz dokuz lira. Low band set üçlü elli dokuz lira. El kası geliştir el yayı yetmiş dokuz lira. Oyuncak arazi aracı seksen dokuz lira. Oyuncak kanatlı manken bebek yüz kırk dokuz lira. Lastikli twist, twister diski iki yüz otuz dokuz lira. Ağırlık fitness eldiveni yüz altmış dokuz lira bakın. El ayar bilek ağırlığı yüz elli dokuz lira. Direnç lastikli yoga pilates topu dört yüz otuz dokuz lira. Rulmanlı atlama ipi yetmiş dokuz lira.
Tight, e, Max Fit Master Tight Master doksan dokuz lira. Göğüs genişletici sporcu atleti yüz otuz dokuz lira. Jel spor tabanlık kadın erkek yetmiş dokuz lira. Ben şu kadın olanını hemen almak istiyorum. Yoga pilates topu yüz doksan dokuz lira. E, dumbbell set iki kilolukmuş yüz doksan dokuz lira. bir buçuk kilosu da yüz on dokuz lira dumbbell'ın. E, portatif pilates yoga barı yüz yetmiş dokuz lira.
Ha, hikayesi tamam bu.
E, iki bilyeli masaj aleti yüz doksan dokuz lira.
Bundan mı o?
Sırt masaj topları iki yüz doksan dokuz lira.
Yok, kupa değil, bu değil.
Bacak roller masaj aleti yüz yirmi dokuz lira. Bilyeli masa, e, masaj eldiveni iki yüz doksan dokuz lira. Figürlü cırtlı top oyunu yüz seksen dokuz lira.
dört yüz otuz yüz elli dokuz var.
E, konuşan defne bebek dört yüz altmış dokuz lira.
Bundan çıkamadım acaba?
Aa, fonksiyonlu egzersiz barı iki bin yüz doksan dokuz lira. Dumbbell set altı yüz elli dokuz lira. Şu kum torbası dört yüz kırk dokuz lira. Pilates matı üç yüz altmış dokuz lira. Vinil dumbbell set üç yüz elli dokuz lira. Yoga pilates çemberi yüz doksan dokuz lira. E, espresso fincan seti altılı yüz elli dokuz lira. Elisa çay bardağı yüz kırk dokuz lira. E, Elisa çay tabağıymış yüz kırk dokuz lira. Kare cam tatlı kasesi otuz iki lira elli kuruş. beş tane kalmış, dört taneyi hemen alalım. Servis tabağı yetmiş dokuz lira. Kapaklı savu-, kavurma sacı dört yüz yetmiş dokuz lira. Benante yedi parça seramik çerezlik set iki yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe Nova su bardağı doksan dokuz lira üçlü ve meşrubat bardağı doksan, yüz dokuz, yüz dokuz lira. Paşabahçe Nova kahve yanı su bardağı altılı yüz elli dokuz lira. Elisa çay bardağı altılı iki yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe Elisa kase dörtlü iki yüz altmış dokuz lira. Frezya kase altılı yüz altmış dokuz lira. Ramenin kase altılı yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe büyük kase doksan dokuz lira. Altılı kase yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe E, duvar organizeri yüz dokuz lira. Paşabahçe ayaklı servis tabağı iki yüz doksan dokuz lira. E, şarjlı süpürge ne kadarmış? dört bin dört yüz doksan lira. Hilfer markaymış. Yine e, buharlı mop çok amaçlı temizleyici ranch iki bin dört yüz elli lira. Bas bırak retro tren yüz yetmiş dokuz lira. Aktivite kitaplar otuz dört lira elli kuruş. Desenli not defteri yirmi iki lira elli kuruş. Metal karavan araba yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak çek bırak iş araçları yetmiş dokuz lira. İlk magnet puzzle set yüz doksan dokuz lira. Tek fiyat porselenler kırk dokuz lira. Max Fit yürüyüş bandı altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Arnica toz torbası süpürge beş bin iki yüz doksan lira. Airfry Philips dört bin iki yüz doksan dokuz lira. İplerin fiyatını söyleyeyim hemen. Yumak Favori Tweed yüz dokuz lira iplerimiz şurada. Favori Yumak seksen dokuz lira. E, Yumak Deluxia yüz dokuz lira arkadaşlar. Göstereceğim son ürün çapa makinesi Kaan. Hemen fiyatına bakalım. on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.